Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Türk moduna devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar hemen şöyle başlayalım, anlatacağım bugünkü şeyimizi. Arkadaşlar bugün herhangi sonlardan bir tanesini yapacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu son zamanlarda bayağı bir abone oluyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda şöyle güzel bir like atın arkadaşlar. En az bir on like yapalım lütfen. Gün bir. Arkadaşlar bugün ya kanalizasyondan ya kapıdan kaçmaya çalışacağım. Yani kapısız köy sonu yapmaya çalışacağım. Ya da KOPERNİK pizza sonu yapmaya çalışacağım. Nutumuz da hemen çıktı. Bir dakika. Sensitivity'yi fullleyelim. Şimdi Granny neredesin hocam? Granny Hatipoğlu selamünaleyküm dostum. Şimdi arkadaşlar bakalım. İnşallah kaçabileceğiz. İnşallah. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Evet, mükemmel ilerliyoruz. Şuradan bir yerden bir ses yapalım. Şöyle gelsin Granny abla. Ha, buradan bir daha gelecek. Güzel, remote kontrol. Şimdi o zaman onu bir bahçeye çağıralım. Oradan bir remote kontrol açmaya gideriz. Gel Granny abla. Geliyor. Gel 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 gel. Lan beni fakeliyor lan aklı sıra. Ana beni fakeliyor lan aklı sıra. Lan biz fakeleyemedik. Iy, çok garip bir ses çıkardım. Lan Çorumlu Granny çok zeki lan. Ana. Vallahi billahi. Acaba kuş bize ne veriyordu ya? Orada kuş yemi de var. Çorumlu Granny'mizi bir kör edelim arkadaşlar. Oradan da bir gideriz hemen. Hadi sopa. Çok güzel. Şimdi sopayı atalım. Gel. Şimdi Granny ablam oraya gelirken biz de hemen gidelim. Kuşa yemini verelim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Kanalizasyondan kaçmayı düşünüyorum. Çünkü ilk eşyamız oradan geldi. Bakalım inşallah kanalizasyondan çıkarız. Kuştan da bir Rusty Padlock Key gelir inşallah. Valla gelirse çok memnun olurum. Hemen buradaki şeyi e, kırdım. Granny oraya gelsin. E, Çorumlu e, babaanne diyelim. Arkadaşlar.
Şimdi hemen bakalım. Abicim bir işe yaramayacak. Çark çıktı. Vallahi hiçbir işe yaramaz. Yukarıda işe yarar. Evet Granny'cim. Şurayı da gelmişken keselim. Elimize yapışmaz. Evet. Tok otomobilimiz. Şunu atalım. Bakalım torpidodan ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Granny gelsin. Onu bir dolandırıp gidelim. Logosu da tam uymuş. Şunu alacağım. Yukarıdaki tahtaları kırdıracağız ya. Oradan karşıya geçeriz. Ya arkadaşlar bu Çorumlu Granny ne yapıyor? Kendini zeki mi sanıyor ya? Bas bas bas. Hadi eyvallah teyzeciğim. Yukarıya halledelim, sonra mutfağa ineceğiz hemen. Şurada tornavidamız var. Bak geldi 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 bak. Saçını da kırmızıya boyamış mı? Kınalanmış mı? Ne yapmış bu Granny? Kına yapmış arkadaş. Burada. Hadi bir git ya. Arkadaşlar sizce kırmızıya mı boyamış, kına mı yapmış? Kel kafasına tükürdüğüm ya. Bak gerizekalı ya. Allah'ım kendini düşürüyor ya. Çorumlu musun nesin?
Saklambaç oynamak ister
İsterim de Granny'cim bir defolup gidemedin şuradan. Arkadaşlar bu arada Granny bir, Granny iki, Granny bir'in evine devam ederken Granny ikinin evine başlayacağız arkadaşlar Minecraft ev yapımında. Bakalım ev yapımlarına da devam edeceğiz. Abi beni görebiliyorsun da Granny'ciğim. Bug'a mı girdin, ne yapıyorsun? Vallahi kendisi kaldırıyor, tamam mı? Bak abi kafayı sıyıracağım. Granny'cim ben buradayım da şunu kaldırıp gider misin? Bak onu kaldırıyor ya. Tam kaldırdığı yere kapan kurdu yüksek ihtimal. Kapandan dolayı da sürekli düşüyor. Mecburen bakayım bir daha olursa beni görmesin.
Patlıcan yaptım, yiyecek misin?
Granny'cim yeriz de yani. Şu an sırası mı? Dananana. Hadi oğlum. Vallahi billahi ya. Git oraya. Hemen gelsin arkadaşlar ya. Daha yedi dakika oldu vallahi ya. Git kır şunu. Git kır.
Şükür. Şimdi bunun gitmesini bekleyeceğiz. Sopasına bile kına sürmüş Granny teyze Çorumlu.
Neredesin?
Buradayım. Aman düşürme ha. Vallahi patlatacağım bizi. Şunu yerleştirelim. Bu sese gel geliyormuş. Oha, nasıl fırlattı Çorumlu abla. Kızdı ya. Hemen. Safety key. Oradan da bir chain cutter. Değil mi? Çok iyi olur da. Aç. Aç. Evet. Hadi eyvallah teyze. Allah. Koş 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 koş. Çık şuradan. Hadi büyük keski ver. Adam. Bu da iyi. Bu da iyi. Şimdi arkadaşlar nutuğumuzdan çıkan şeyi almaya gidelim. Bakalım şimdi Granny buraya gelsin. Granny oraya giderken biz de arkadaşlar o sırada hemen gelelim. Malzemeleri burada toplayalım. E, çubuğu alacağım da. Şu an Granny'nin gelmesinden korkuyorum diyecektim ki geldi zaten. No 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 no. Şuraya bakar mıyız? Bakarız. Şimdi bak kendi düşürdüğü şeye sinirli. Ana görmüyor lan bizi. Wrench bir işe yaramaz. Arkadaşlar Nutuk'un bize verdiği e, anahtarla hemen inelim kanalizasyona. Son olarak büyük keskimiz kaldı arkadaşlar. Bunu da böyle gri yapmışlar yani. Yani bak görmüyor arkadaşlar ya. Oo arkadaşlar şu an var ya. Dışarıda büyük konvoy oluyor.
Haydi eyvallah. Arkadaşlar konvoy geçene kadar bekliyorum. Kusura bakmayın. Hemen atlayalım arkadaşlar. Buradan da bir Weapon Key çıktı bu arada. Videoyu durdurmuşum. Kaydı durdurmuşum yani. Weapon Key çıktı oradan. Bu arada arkadaşlar oyunun indirme linki açıklamada var. Haberiniz olsun. Açıklama kısmından oyunu hem mobilde hem de tabletinize, telefonunuza indirebilirsiniz. Ama e, sadece Android yani. Öbür türlü olmuyor. Bakalım birazdan da Recep abiye bir selam vereceğiz. Ama selam vermeden önce arkadaşlar ben ilk önce silahla işlerimi burada halletmek istiyorum. Şimdi Granny buraya gelecek. O gelmeden biz gideriz, sıkıntımız yok. Gelsin. Beklemeyelim. Boş verin. Onu bek onu beklersek elli yıl geçecek yani. iki bin normal moddayız vallaha. Hayır. Düşürmeyelim, çok iyi. Şimdi gel bakalım Granny'e. Granny'yi bir e, meftalayalım. Ondan sonra rejime arkadaşlar gidelim tornavidamızı alalım. Arkadaşlar şu alt kattaki Games Türk'ü de deneyelim bu arada. Gelmişken size onu da göstereyim. Gel Granny. Gel abla. Ablam gel. Granny ablam baga giriyor ya. Gel abi gel. Gel Granny. Gel. Hı. Bakın şöyle Games Türk'ü de göstereyim. Bakın donduğu anda şöyle gördüğünüz gibi Games Türk abone ol. Games Türk'e cidden abone olabilirsiniz. Bana da abone olabilirsiniz. Abone olmak beleş. Ama Granny'cim çık buradan. Granny ne olur çık Granny. Sal beni, sal sal sal. Ana salmıyor beni. Kuşumuzda ne vardı? Ne vardı arkadaşlar kuşumuzda? Bakın ben de unuttum. Ne vardı kuşumuzda arkadaşlar? Evet cidden ne vardı kuşumuzda? Rusty Padlock yoktu. Başka bir şey vardı. Evet çarklar çıktı. Bir tek şey ana. Bir tek arkadaşlar Playhouse'umuz eksik. Yıkıl lan. Eşeklik yapma.
Arkadaşlar merminin nereye düştüğünü gördünüz mü? Hadi ya, güzel bir şey çıksın. Playhouse. Playhouse'tan işimize yarar hiçbir şey çıkamaz şu ana kadar. O yüzden arkadaşlar evden her şeyi yaptık. Tornavidayla aşağı inelim. Şu an Playhouse'tan işimize yarar bir şey çıkamaz. İşimize yarar çünkü bir anahtar vardı. Bir sopa vardı. Bir de keski vardı. Şu an bir tek keski kaldı. Bakalım. Onu da inşallah bulacağız. Kanalizasyonda bir yerden çıkar diye düşünüyorum. Bir tek şu çarkı getireceğim ben. Arkadaşlar. Onu tuvalete atmıştık. Tuvaletten çarkı alıp geleyim. Bunu da elime aldım ki Granny hani doğar falan. Sıkıntı çıkmasın. Hatta ben Granny'yi bir geberteyim ya. Ya da boş verin arkadaşlar. Direkt. Daha hiçbir işimiz kalmadı Granny ile. Elveda. Şu an Hüpernik pizza sonunu yapıyoruz. Bakalım. Recep abimize de bir selam verelim. Evet. Gayet güzel ilerliyoruz. Playhouse'tan dediğim gibi bir şey çıkmayacak işimize yarar arkadaşlar. Şöyle her şeyi ben bir buraya alayım. Şimdi ilk gideceğim. Recep abi. Şimdi ilk bunu takacağım arkadaşlar. Hop. Takalım hadi. Taktık. Evet Recep abi. Güzel bir bite yaptın ama. Şimdi şuraya bakalım. Arkadaşlar kayıt tuşu vallahi bug'a giriyordu ya. Part of shotgun. Şu anlık işimize yaramaz. O ses de bu arada tırrrr diye bir ses geliyor ama. Hadi artık buradan da buradan da bir keski. Keski. Şuradan keski çıksın. Allah'ım ne olur keski çıksın. Abi beni uğraştıracak arkadaşlar. Ben size olayı anlatayım mı? Bakın kuyudan çekiç çıkacak. Çekiçli o aşağıdaki yerden.
Selami!
Lan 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 ödüm koptu. Lan ne oluyor? Hayır.
Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Recep abi ne yaptın arkadaşlar? Nevrim döndü. Recep abi ne yapıyorsun dayı? Arkadaşlar ödüm koptu lan. Bir sağ sol yaptım. Hiç nevrim döndü lan. Vallahi billahi nedir ya bu? Evet direkt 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 kanalizasyona ineceğim arkadaşlar. Düşürüyorum lan tablolarını da. Sıçarım tablona ha.
Hemen atlıyorum ben oradan şeyi alıp gelelim. Geldik. Hop. Vallahi bacak kalmadı bizde de ya. Ama arkadaşlar o görevi yapmadan önce önce bir tornavidalı görev yapacağım.
Selabi. Ne yapıyorsun lan?
Yolluk yaparız da Recep abi sen böyle sürekli duracak mı ya? Ha şöyle. Git. Git ya, bana döndü sandım. Vallahi Recep abi bir anda çıktı ya. Ödümüzü koparttı. Bu arada ben numarayı hatırlamıyorum. Kaç numaraydı ya? Onu sallayacağız buradan da çıkmazsa. Allah belanı versin ya. Recep abi. Recep abi. Yaparız. Part of shotgun. Şu an shotgun bitti ama ihtiyacımız yok. Vallahi Recep abi sen böyle ödümü kopartmaya devam et. Vallahi bo- bozuşacağız ha. Bozuşa... Ne? Ben yanlış yere geldim. Bozuşacağız. Burası sıkıntı ya. Recep abi. Aman abi. Korkutuyorsun beni. Vallaha. Recep abinin arkasından şöyle. Yavaş yavaş. Adamın dibisin Recep abi. Adamın dibisin. Evet. Nerede öldürmüştü lan bizi? Vallahi unuttum ha. Şuradan. Gir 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 gir. Tamamdır. Hemen ben bir bahçeye gideyim. Koş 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 koş. Granny Allah. Arkadaşlar. Ana karpuz çıktı. Karpuzdan da hiçbir bok çıkmaz ki. Ha, işimize yarar hiçbir şey çıkmayacak. Master Key değil mi? Oy arkadaşlar. Evet. Eee şey keski nerede o zaman? Tamamdır arkadaşlar. Keskimizin yeri yüksek ihtimal numaralı kasalarda. Bizim ama numarayı bulmamız gerekiyor. O yüzden sallayacağız. Tutmazsa yapacak bir şey yok. Diğer gün bir daha gireceğiz arkadaşlar. Playhouse'dan çıkma ihtimali yok yani. Şöyle tekrardan bir dolanayım ben evi. Öyle atlayalım. Granny'cim.
Yapma Granny. Granny. Sal da gideyim bari. Fakelemeye çalışma benim mal mal. Tamamdır. Gel lan bir sen. Hadi sen bir ekmek almaya git. Hadi hadi hadi. Naş naş. Tamam. Şimdi şuraya adam gibi bakalım da rahatça. Şöyle dilediğimiz gibi. Bir şey çıkmadı. Kanalizasyona iniyoruz. Yapacak bir şey yok. Giderken de şunların bir tanesini götürelim. Recep abi. Recep abi. Recep abi orada. Drop. Recep abi gelene kadar getiririz arkadaşlar. Recep abi. Beni gör. Yaparız. Tamam. Recep abimiz gitsin arkadaşlar. Recep abimiz şu tahtayı ver abim bana. Recep abimiz gitsin, oradan direkt asansöre gidelim. Evet. Bakalım. Aç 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 aç. Ben vallahi iki diye hatırlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Pört dedik. Hemen buraya tekrardan gelelim, öyle devam edelim videomuza. Gün üç. Doğru oraya gidiyorum. Bir numaraymış arkadaşlar. Yazıyormuş ya orada ya. Evet. Recep abi sen körsün değil mi? Şşş. Bak buradan karşıdan gelebiliyor diye bekliyorum ha arkadaşlar ki bir böyle çakallık yapmasın. Tut. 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 Hadi hadi hadi. Aç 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 aç. Hadi buradan da keskiyi ver, oyunumuz bitsin. Ya uğraştıracak bizi etmet ya. Uy uy. Oradan yüksek ihtimal keski gelecek. Vallahi hemen gidelim.
Recep abim neredesin kim bilir ya. Hemen gidelim arkadaşlar oraya. Yani şu an e, Çorumlu ninemizden ziyade, evet, Granny'miz şu anda bahçeye gitmiş bulunmakta. Ses yapalım. Granny'miz buraya gelsin. Biz de orada hemen etle uğraşmayacağım. Çömel kalk yapacağım. Bir şey diyeceğim. Nasıl oluyor lan? Nasıl oğlum? Ne ara ışınlandı lan buraya? Açıyorum da bunun sesine gelmez değil mi? Tamamdır. Gelmiyormuş. Hemen çıkalım. Bak kardeş. Bir çömelelim nevrin döner ha. Chain kater. Ha, adam ol. Bir çömelirim var ya nevrin döner nevrin. Adam olacaksın kardeş. Ses yapalım. Oyun bitti. Elveda. Arkadaşlar oyunumuz pizza Süpernik, Hüpernik neyse artık o sonla birlikte bitmiş bulunmaktadır. Hemen gidelim ve kapımızı açalım. Bak şöyle atlayınca yok olmadı ki. Bakalım Recep abi inşallah bizi yakalamazsın ya. Neredesin Recep abi? Ya Recep abi hep buradasın ama ya. Vallahi konum değiştir azıcık ya. Sıkıldım ya senin bu tavırlarından. Allah. Ve oyunumuz bitmiştir. Haydi hoşçakalın. Allah'a emanet.
Kopernik. Kopernik.
Senin ben yapacağın işe.
Allah senin sıcak pizzası. Pizzası. Kopernik.
Arkadaşlar Granny terbiyesini bozdu. Ayıp yani. Ama mükemmel bir sondu. Bu tarz Granny'nin devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada yapımcıların hepsinin ellerine sağlık. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.